Arkadaşlar merhaba, Tekno Turkey'den Onur ben. Bugün sizlere Xiaomi ailesine yeni katılan büyük abiyi tanıtacağım. 10.400 ve 5200'ün toplam değerinden daha büyük bir değeri var. Değeri 16.000 mAh. Yani sizi neredeyse bir hafta, normal bir kullanıcıyı bir haftadan belki de daha fazla uzun sürede götürecek bir ürün. Biz bunu sınıfça 2-3 kişi kullandık hatta. 5 gün boyunca kullandık, bitiremedik. Ürünün bir yeni özelliği var diğerlerine göre. Eskilerinde hatırlayacaksınız. Sadece bir USB portu vardı. Bu aileye yeni katılan abi de 2 USB portu var. Ürün diğerleri gibi orijinal. Ürünü sanal pazar üzerinden aldım. Yurt dışında da zaten satışa çıkalı neredeyse bir ay, bir buçuk ay oldu. Semers isimli satıcı da hemen getirtmiş. Ürünleri orijinal. 5200 ve 10400'ü de oradan almıştım zaten. Aşağıda da paylaşmıştım linklerini eski videomuzda. 10.400 ve 5200 miliamperlik için orijinallik, sahtelik videosu çekmiştim. Çünkü çok fazla sahtesi vardı bu ürünün. Buradaki ürünlerimizin tamamı orijinal. Gelen 16.000'lik ürünümüz de orijinal. Zaten bunları ürünün üzerindeki kutuda yazan seriyali verilen web sitesinde kontrol ederek, kazıyıp kontrol ederek de bulabiliyorsunuz. Yalnız kazımayla ilgili bazı arkadaşlar eski videolarda sorun yaşamış. Kazırken silinmiş kodlar. Aslında çok basit arkadaşlar. Yani kibarca bir bozuk para alın. Burayı sadece şöyle yumuşakça kazımanız yeterli. Hiç bastırmayın sakın. Bastırırsanız tabii ki de kazınır. Çünkü çok kaliteli bir malzemeden yapılmamış kutunun dışı. Gördüğünüz gibi şöyle hafifçe bastırdığınızda, kazıdığınızda numaralar ortaya çıkıyor. Bu arada 5200'lüğün kutusu. Hani 10.400'lük böyle bir kutuyla gelmiyor. 10.400'lüğün dediğim gibi 2 USB portu var. Yine aynı şekilde çalışıyor. Tüm özellikler aynı. Orijinal fake karşılaştırmaların tamamına uyuyor. Göstergesi küçük ve kibar. Micro USB portunun tamamı beyaz. Üçü de. Yazısı silik ve şık. MI yazısı yine belirgin. Diğer üyelerdeki gibi. Bunun dışında USB kablosunda logo yok demiş ama yeni üründe bir fark var. Sakın bu sizi sahte mi acaba diye bir şüpheye düşürmesin. Yeni üründe diğerlerine göre çizgi vardı onda. Bunda sadece şimşek işareti koymuşlar. Görüyorsunuzdur herhalde. Onun dışında prize takılınca şarjındaki ledler, yani şarjın ledleri birden yanıp sönüyor. Ben kontrol ettim bunları sizin için. Orijinal üründe bir cihaza taktığımızda o cihazı herhangi bir tuşa basmadan otomatik olarak şarj etmeye başlıyor. Bunu deneyelim sizin için. Burada bir tane Galaxy tabletimiz var. Galaxy tabletimizi şöyle koyalım. Ürünümüze kablomuzu takalım. Ürünümüzü koyalım.
Gördüğünüz gibi şarj etmeye başladı. Şarj oluyor yazısını gördünüz herhalde. Videomuza devam edelim. Bu aşamadan da geçiyor ve bu da orijinalliğini kanıtlayan bir diğer gösterge. Kutusuna gelecek olursak arkadaşlar, kutusu biraz büyük bir kutu olduğu için kargoda bazen ezilebiliyor. Bunu sıkıntı etmeyin. Çünkü ürünün içerisinde gelirken onu korumak amaçlı bir kutu daha yapmışlar. Sert, böyle mukavva gibi bir kartondan yapılmış. Haliyle ezilme büzülme olmuyor. Bir tane kullanım kılavuzu var. İnanılmaz gereksiz. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece şu kısım var. O hani dedik ya serial numarası veriliyor. Onu nereden kontrol edebileceğimizi yazan bir site var. Buraya girip oradaki kodları sırayla yazıp ürününüzü kontrol edebiliyorsunuz. Eğer orijinalse orada ilk defa sorgulandığını gösteriyor ve yeşil bir işaret var. Tik işareti çıkıyor. Onun dışında ürünle ilgili anlatacağım bir iki şey daha var. Ürün diğer aile üyelerine göre biraz daha büyük. Ağırlık olarak da iPad mini ağırlığında. Aşağı yukarı ikisi kafa kafaya neredeyse. Ve bunun dışında iki USB portunun toplam çıkış değerleri burada yazıyor. Bakın yakından göstereyim size. Toplam 3.6 amper veriyor. Aslında tek bir cihazı şarj ettiğimizde 2.1 veriyor ama iki tane 2.1 veremiyor. Yani 4.2 veremiyor. En fazla 3.6 veriyor. 3.6 olduğu için haliyle iki cihazı birden taktığınızda, mesela iki iPhone taktığınızda sıkıntı olmayacaktır ama iki tane 2.1 amper çekebilen cihaz taktığınızda eşit hızda şarj etmeyecek. Biri diğerine göre 15 dakika 20 dakika biraz daha geç şarj olur. Ama bunun dışında herhangi bir sıkıntı yok. İki cihaz aynı anda çatır çatır şarj ediyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ben arkadaşlarımızla beraber kullandık sınıfça. Ürünün Semer satıcısından aldım. Söylemiştim zaten. Linkini de aşağıda paylaşacağım. Bu ikinci ürünü incelemem. Bir öncekinde daha çok ağırlık olarak orijinalle fake'i karşılaştırmaya öncelik vermiştim. Bununla ilgili bir video çekmiştim. İzlemek isterseniz ve kendi ürününüzü de yine karşılaştırmak isterseniz bu videomuzda da yeterli sayıda gösterdim ama yine merakınızı gidermek isterseniz bir önceki videomu izleyip orijinalle fake'i nasıl ayırt edebiliriz daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Gerçekten ben tavsiye ediyorum. Ancak şöyle bir dezavantajı var. Ağırlığı fazla dedim ya. Diğerleri cepte taşınabiliyor. 10.400'lük de bir şekilde taşınıyor ama bunu cepte taşımanıza imkan yok. Kışın belki montunuzun cebinde taşırsınız ama yine de cepte taşınacak bir ürün değil açıkçası. Hani bu ürünü incelemek için yaptım ama sizin için de hangileri iyi olur ne kötü olur söylemek istedim. Çünkü bunu alıp da şimdi videodan belki tam olarak ölçeklendiremeyebilirsiniz. Gerçekten cepte taşınacak bir ürün değil. Çantada taşıyabilirsiniz ya da İşte laptopunuzun çantasına koyabilirsiniz. Okul çantanızda taşıyabilirsiniz. Performans olarak çok başarılı bir ürün. Hani vaat edilenin %95 oranında size geri dönüş olarak sağlandığını söyleyebilirim. %95 oranında performansı var. Zaten sitesinde %93 yazıyor. 300 şarj döngüsünden sonra pili azalmaya başlıyormuş. Ama lityum iyon pil olduğu için bu her senede, yani her bir yılda bir kapasitesinin %20'sinin gideceği anlamına geliyor. Ama bir yıl zaten bunu kullanırsanız %20 kapasite azaldığını fark etmeyeceksiniz bile. Çünkü bu uzun vadede size yetecek bir ürün. Çünkü 16.000 miliamper tamam, tam olarak 16.000 veremiyor. Neden diye soracak olursanız şarj ederken kayıplar oluyor. Bu arada tavsiyem cihazlarınızı şarj ederken, hatta tabletse daha iyi olur. Telefonsa yine bir nebze, ama uçak modunu almanız. Çünkü veri kaybını en aza indiriyor. Çünkü bu cihaz şarj ederken aynı zamanda pil de telefonu kullanıyor. Yani hem şarj ederken telefonu pili de telefondan enerji harcıyor. Haliyle sarfiyat biraz daha artıyor. iOS'ta böyle, Android'li cihazlarda sanıyorum cihazı kapalıyken de şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir tavsiyem de cihazı kapalıyken şarj etmeniz. Diğerleriyle boyut olarak karşılaştıracak olursak birazcık büyük tabi. Ama hepsi gibi bu da çok şık. Yakın zamanda bu ailenin en küçük ve en ince üyesi geliyor. 5000 miliamperlik. Bundan yaklaşık 200 miliamper daha az. Onu da inceleyeceğiz kanalımızda. Eğer merak ediyorsanız powerbanklere almak istiyorsanız kanalımı takip edin. Çünkü yeni ürünleri de inceleyeceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Yine ikinci bir videom. Biraz heyecanlıydım. Hatalarım varsa affedin lütfen. Hoşça kalın.